Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.
Sevgili arkadaşlar merhabalar Pınarbaşı'dan. Tabii Pınarbaşı çok özel bir yer. beş yıl önce e, hak ettiği bir belediye başkanlığını beş yıl sonra rötarlı da olsa alan bir arkadaşımız e, Deniz Yağan Bey buradalar. Tabii bu süreçlerde, seçim süreçlerinde e, çok doğaldır. Herkes yasal e, süreçte kendi haklarını savunmak adına kullanacaktır. Ama her müracaatın haklılığı anlamında yoktur. Bu anlamda itirazlar olacak. Sadece burada değil, her yerde bizim de itiraz ettiğimiz bölgeler var. Bu anlamda yasal süreç işliyor. Bugün ilçe seçim kurulları karar verecek, yarın da il seçim kurulları verecek. Ama Pınarbaşı için söylüyorum, herkesin için rahat olsun. Perşembe günü inşallah aksi bir durum olmaz. Mazbatamızı alacağız. Sayın Deniz Yağan'ı da Pınarbaşı Belediye Başkanlığı makamına oturtup orada onunla sohbet edeceğiz. Bugün ilçe başkanlığındayız ama iki gün sonra da inşallah belediye başkanlığında olacağız.
İnşallah, İnşallah. Evet.
Şunu söyleyeyim, tabii biraz e, algı oluşturulmaya çalışılıyor. Özellikle itiraz edenler tarafından. Sanki bırakmayacağız, kazandık, hakkımız gibisinden. Tamamen algı, tamamen iftira, tamamen yalan. E, Pınarbaşı'da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden kaynaklanan hiçbir olumsuzluk, hiçbir seçimi etkileyecek küçücük de olsa bir leke yoktur. Bu faaliyetler bazıları kargaşa çıkartarak, kaos çıkartarak öncekiler gibi yıldıracaklarını sanıp seçimi değiştireceklerini sanıyorlar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi dimdik ayaktadır. Ne hakkımızı yediririz ne de başkasının hakkını yeriz.
Asla.
Bravo. Başkanım bir şeyler söylemek istersen.
Neyi kaçırdım ben? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada herkese, partililerimize, e, Pınarbaşılı halkımıza hepsine teşekkür ediyorum. Bu göstermiş oldukları teveccühten dolayı hepsini tebrik ediyorum, saygılar sunuyorum.
Tabii biraz önce Sayın Genel Başkanımız Ensar Aytekin Bey'le de görüştük. Pınarbaşı'daki durumunu genel merkezimiz e, olabildiği kadar çok yakından izliyor. Hatta buraya bir milletvekili heyeti gönderilecekti. İlçe başkanımızla görüştüğünde ilçe başkanımız şu anda başkanımız e, sakinlik, herhangi bir sıkıntı yok. Yoksa genel merkezimiz şu anda milletvekili Kayseri'ye gelmek üzere bir milletvekili heyeti hazır bulunuyor. İlçe başkanımız e, davet ettiği anda da arkadaşlarımız da Pınarbaşı'na gelecekler. Genel merkezimizde olayları en e, yakın olacak şekilde takip etmekte arkadaşlar.
Genel merkezimize de çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar bu duyarlılıklarından dolayı.
Başkanım yine de şey etmeyin, milletvekillerinizi gönderin.
Sağ olun.
Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.